Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 324. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'den başlıyorum. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım inşallah. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde başlayalım. V harfi ince ve her zaman ince okunur. Ve ize, z peltek ve ince. Ve ize ra'akellezine keferu. Uzun metten sonra uzun elif geldiği için burada medde munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadır uzun okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. Burada da bakın cezimli nundan sonra y gelmiş. İdgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Keferu in yettehizu hı boğazdan zü peltek ve ince. Ye in yettehizu neke illa la, burada bir elif uzatıyor. Lam elifte tekrar hareke varsa bir elif uzatılırdı, unutmayın. İlla hüzü ve zü keskin. Ve de bakın iki üstün var. Ayet veya durak sonunda son harf iki üstün alırsa nasıl duruyorduk? Tek üstün var gibi okuyorduk ve bir elif uzatıyorduk, öyle duruyorduk. Hüzü ve bu şekilde. Devam edelim. Ehâzellezî z'ler peltek, peltek ve ince. Ehâzellezî yez, yez peltek ve ince z harfi. Yezkuru âliheteküm bu şekilde. Küm deyip durduk. Devam edelim. Ve hüm bi derken burada dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Ne yapıyoruz? Bir elif miktarı dudaktan tutuyoruz. Ve hüm bi zikrir rahmani. Devam edelim. Hüm kafirun deyip durduk. En sonunda burada medde arız tecvidi var. Hadrosunda okuduğumuz için bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Hu boğazdan hulikal insanu. Burada ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa yapmamız gerekiyor. Hulikal insanu. İnsanu derken burada evet ihfa var. Devam edelim. İnsanu min acel derken burada da ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Min a bu şekilde. Min acel deyip durduk. En sonunda arkadaşlar son harf cezimli oluyor. Duracağımız zaman acel deyip durduk. Devam edelim. Seüriküm. Bu şekilde seüriküm. Ayati. Şu çeker işaretlerini mutlaka bir elif uzatmamız gerekiyor. Unutmayalım. Ayati fele. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Fele testa'cilun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve yekulune mete hazel va'du. Bakın Z peltek verince hazel va'du. Bakın burada iki tane ihfa birden var. Şu cezimli nunlar ihfa tecvidleri. Ne yapıyoruz? İhfa yapıyoruz. Bir elif miktarı. İn kuntum sadikin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz.
Devam edelim. Lev ya'lemullezine keferu hine. <coughs> Devam edelim. La, lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Unutmayalım. La yeküffûne avvu derken burada bakın cezimli nundan sonra V geldiği için idgamı mealgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Avvucuhihim bu şekilde. Avvucuhihimun nara. Şeddeli nun mutlaka bir elif tutulur. Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Avvucuhihimun nara ve la, lam elif bir elif uzatıyor burada da. Ve la an zuhurihim derken burada ihfa tecvidi var arkadaşlar. İhfa şu cezimli nunda. Zu da peltek ve kalın. Ve la an zuhurihim ve la hum, lam elif bir elif uzatıyor. Ve la hum yunsarun deyip durduk. En sonunda medde burada ilk önce şunu söyleyeyim. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve la hum yunsarun. Bu şekilde. Devam edelim. Bel te'tihim be. Burada dudak ihfası var. Bir elif miktar tutuyoruz. Öyle okuyoruz. Bel te'tihim beğ. Boğazdan beğ teten fe derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapıyoruz. Beğ teten fe tebhetuhum derken bakın burada B harfi cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Burada kalkale yapıyoruz. Yani birazcık vurguluyoruz. Feteb, teb, teb bu şekilde. Fetebhetuhum fele, la bir elif uzatıyor. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Unutmayın. Fele yestedi'une raddeha. <coughs> Devam edelim. Ve la hum. Lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatılır. Tek bir harekesi varsa bir elif uzatılır. Unutmayalım. Ve la hum yunzarun derken burada ihfa tecvidi var. Tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Za'da peltek ve kalın. Yunzarun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve lekad istühzi'e. Z keskin. Ve lekad istühzi'e bi rusulin derken bakın su ince. Burada da tenvinden sonra mim geldiği için idgam meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Burada cezimli nunda ihfa var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Bu cezimli B'de de kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Bi rusulin min qablike fehaqa billezine, şu Z peltek ve ince. Billezine sehiru, hı boğazdan sehiru minhum. Bakın burada ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Minhumme. Burada idgam isteğim var. Ne yapıyoruz? Bir elif miktar tutuyoruz. Minhum ma kanu bihi yestehzi'un. Z keskin. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bihi yestehzi'un. Bu şekilde. Devam edelim. Kul men Ye derken burada idgam ve algune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Kul men yekle'ü. Bakın ü burada uzatmıyor arkadaşlar. Tabii şunu da söyleyeyim. Burada okunan ü harfidir. Vav okunmaz. Şu ötre şu küçük elife aittir. Şimdi altında gasr yazıyor. Kırmızı bir işaret şeklinde görüyorsunuz. Bu ne demek? Tam üzerindeki harfi asla uzatmayacaksın demek. Dolayısıyla şu ü'yü asla uzatmıyoruz. Kul men yekle'üküm bi. Burada da arkadaşlar dudak ihfası tecvidi var. Bir elif miktar tutuyoruz. Küm billeyli ve nehari. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutacağız. Ve nehari. Minerrahman deyip durduk. En sonunda burada meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Belhum an zikri. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. An zikri. Z peltek Z, yani Z harfi. An zikri rabbihim <laughs> derken burada idgam misleyin tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyin olduğu için bir elif tutmamız gerekiyor. Rabbihim mu'ridun deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Hadır usulünde okuduğumuz için. Devam edelim. Em lehum alihetun te. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Alihetun temna'uhum. Hüm derken burada idgam misleyin var. Ne yapacağız? Mim harfiyle idgam, yani mim harfiyle yapılan idgam misleyin olduğu için bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Alihetun temna'uhum min. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min dunina. Bu şekilde. Lam elifte tek bir hareke var, tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. La yestadi'une nasra. Ne ince sat kalın. Nasra enfusihim. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Enfusihim ve lahum. Lam elifte tek bir harekesi varsa bir elif uzatılır, unutmayın. Ve lahummi. Burada idgam isteğin var. Mimle yapılan idgam isteğin olduğu için bir elif tutmamız gerekiyor. Bir de bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutacağız. Nun harfi bir de mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif tutulur. Ve lahum minna yushabun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Bel metta'na haula. Bakın burada haula kelimesi geldi. Şimdi haula kelimesinde bir istisna var. Daha önceden söylemiştim. Şimdi uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada da küçük elif gelmiş. Uzun metten sonra küçük elif gelirse medde muttasıl oluyor ve iki elif uzatmamız gerekiyordu. Ama arkadaşlar bu başındaki H'de medde muttasıl yok. Munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Yani H'yi bir elif, L'yi iki elif. Haulâi. Şu ö'yü de uzatmıyoruz asla. Çünkü altında gasr yazıyor. Gasr neydi? Üzerindeki harfi asla uzatma demekti. Dolayısıyla bu ö'yü uzatmıyoruz. H bir elif, L iki elif. Haulâi ve Âbâehum. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Meddi muttasıl var. İki elif uzatacağız. Hadır usulünde okuduğumuz için. Ve âbâehum hatta tâle aleyhimul umur deyip durduk. En sonunda bir tecvid yok arkadaşlar. Son harf cezimli oluyor. Ra harfi cezimli ise bak öncesindeki harfe bakıyorduk. Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa ra harfi kalın okunuyordu. Umur deyip durduk. Efele L'de bir elif uzatıyor. Efele yeravne enne şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutuyoruz. Cezimli elifi de birazcık vurguluyoruz. Enne ne'ti. Til bağlanıyor. Til. Erdi. Ra harfi cezimli, öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunacak. Erda. Da. Nenkusuha. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Nenkusuha min e. Burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Min etba etba derken ba harfi <coughs> cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Min, burada ishar var söylemiştim. Min etrafiha bu şekilde. Devam edelim. Efehumul galibun. Ga boğazdan galibun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.